Bilirim açıkçası.
Pekala, o zaman biraz önce söylediniz ya, işte bütün bu o, formüllerin ucu geliyor, dayanıyor A K P'nin DEM Parti ile flörtüne. Acaba Öcalan o, o beklenen çağrıyı yapacak mı, yapmayacak mı, yapacaksa ne zaman yapacak? Şimdi bir e, tabii on beş Şubat beklentisi vardı. Sonrasında e, bunun daha erkene e, alınabileceği, böyle bir çağrının daha erken yapılabileceği yönünde yine kulislerde haberler e, gördük. Ben bu noktada sormak istiyorum Hüsnü Mahalli'ye, e, sizdeki bilgiler ne yönde? Öcalan böyle bir çağrı yapacak mı? E, yaparsa P K K bu çağrıya uyacak mı? Ne dersiniz?
Yani orta, daha doğrusu Orta Doğu'da demeyeyim de yani Suriye'de e, fotoğraf netleşmediği sürece, Şam'daki fotoğraf netleşmediği sürece e, Öcalan ya da Kandil ya da P Y D, Y P G herhangi bir açıklama, herhangi bir adım, herhangi bir davranışta bulunacağını ben sanmıyorum.
Hı hı.
Sanmıyorum. Öyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Zaten oradan küçük küçük haberler geliyor zaman zaman. İşte daha bu sabah Mazlum Abdi'nin bir açıklaması vardı.
Hı hı.
E, merkezi hükümet artık kabul etmiyoruz. Yani merkezi yönetim pardon kabul etmiyoruz. Yani bir anlamda imalı olarak Irak benzeri bir federal yapıdan e, söz ediyor dolaylı da olsa. Şimdi Şam'daki fotoğraf netleşmeden deyince, yani örneğin e, Ahmet Şara dediğimiz e, Nusra'nın eski lideri şimdi Suriye'de kendini kendini durduk yerde kendini Suriye Cumhurbaşkanı ilan etti yirmi dokuz Aralık'ta.
Cumhurbaşkanı, tabii.
Peki nasıl seçtirdi kendini? Silahlı grupların dünyaca Birleşmiş Milletler, Amerika, hatta Türkiye yasalarına göre, Avrupa Birliği yasalarına göre terörist, terörist hala hala öyle. Yani şu, şu dakika itibariyle terörist kabul edilen Ahmet Şara ve örgütleri e, toplandılar, komutanlar, liderler, hepsi askeri kıyafetlerle Ahmet Şara'yı Cumhurbaşkanı e, seçtiler. Dünyada böyle bir örneği yok. Yani böyle bir saçmalığın sınırı yok. Dünyada öyle bir, yani bizimle alay ediyorlar zekamızla, vicdanımızla, her şeyle alay ediyorlar. Esad diktatör dediler, devirdiler, getirdiler. Dünyaca e, Kaide, e, IŞİD, Nusra, dünyanın en terörist örgütleri e, Şam'ı yönetiyor. Kimse de sesini çıkarmıyor. <laughs> Enteresan bir yapı var. Şimdi bu da sizin soru, yani sorunun yanıtına, çünkü böyle görmeden anlayamayız ne olduğunu. Yani örneğin işte Şara bir gün, e, yani Şara kendini Cumhurbaşkanı ilan ettikten bir gün sonra Katar Emiri, ki Erdoğan'ın kankasıdır, e, atladı gitti Şam'a. E, Şimdi tabii buna kızan Suudi Arabistan, çünkü Suudi Arabistan'la Katar arasında tarihsel, aşiretler arası böyle bir sürü saçmalıklar var, düşmanlık var, rekabetler var. Katar Emiri'nin oraya Şam'a gitmesi ilk e, Yabancı lider olarak e, çok kızan e, Suudi Arabistan Prens Hazretleri Muhammed Bin Selman küçük bir uçak göndererek, özel yani küçük bir uçak göndererek e, gel dedi şeye, e, Ahmet Şara'ya, e, gel bakalım şeye, e, Suudi Arabistan'a, Riyad'a, e, oraya.
O özel uçağın fotoğrafları var arkadaşlar. O fotoğrafları da alabilirsek özel uçakla nasıl gitti Şara?
Evet, evet. E, e, aynen, aynen.
Onlar da gelsin.
O, o fotoğrafı da mahsus paylaştırdılar.
Hı hı.
Yani işte bak bu haliyle gidiyor bu uçak, küçük bir uçak. Yani küçük uçaklar, özel uçakları bile bilenler bilir.
Hı hı.
Bu uçak çok böyle havalı bir uçak değil. Yani sonuçta Cumhurbaşkanı hani onlara göre. İşte şimdi Cumhurbaşkanı'nın haline bakın. Böyle bir Cumhurbaşkanı var. Ee, Suriye'de demek istiyorlar.
Hı.
Şimdi dalga geçiyorlar. Tabii Suudiler kurnazdır açıkçası. Muhammed Bin Selman bayağı kurnaz bir adam. Şimdi getirdi ayağına. E, neler söyledi, neler söylemedi onu bir üç beş gün içinde göreceğiz. Yani daha doğrusu söylemek önemli değil de davranışları itibarı. Yani Katar Türkiye demektir çünkü. Suudi Arabistan bundan rahatsız. Yani biz seni böyle hani Katar'ın ya da Erdoğan'ın kucağına bırakmayız. Biz sana şunları şunları yaparız diye demiştir diye tahmin ediyorum. Demiştir. Yani onu, onları tanıdığım için öyle davranmışlardır. Bundan sonra bu netleşmediği sürece, yani Türkiye, Suudi Arabistan, Katar, Ürdün neyse, Mısır, Mısır kavgası Şam'da devam ettiği sürece ve orada biz orada bir sonuç görmediğimiz sürece tabii, tabii daha Trump bu işe el atmadı. Bir de ayrıca Trump var o işin içinde. O da henüz el atmadı. Çünkü İsrail'le meşgul. Yarın Netanyahu Beyaz Saray'da olacak.
Evet.
İlk misafiri olarak Netanyahu'yu misafir edecek Beyaz Saray'da. Bunlar netmeş, netletme, netleşmediği sürece Bilgeciğim, biz P K K ya işte açıklama yapar mı, yapmaz mı, gider mi, gelmez mi, P Y D ne olur, şu Kandil ne yapar? Bunun yanıtı yok. Kimse e, kusura bakmasın. Ama burada bir antiparantez bir şey söyleyeyim. Şimdi biz demin birinci sorunda, ikinci sorunda yani Mansur Bey, Ekrem Bey falan gibi konuları konuştuk. Dikkat ederseniz C H P'de bu konularla, yani dış politikayla ilgili ben aşağı yukarı bir yıldır, şey bir aydır, yani bu Suriye olayları olduktan sonra bir aydır ben C H P'den bu olup bitenlerle ilgili bir kelime duymadım. Ne Özgür Bey'den, zaman zaman dokunuyor ama yani Özgür Bey'in iki dış politika danışmanı var. Ee, Sayın Üzgel'le Sayın e, şu anda Namık'tan.
Namık'tan.
E, evet, her ikisinden de ben hiçbir şey duymuyorum, hiçbir şey okumuyorum. Bu da e, enteresan. Bayağı kimse kusura bakmasın.
Pekala, şimdi bu ziyaretten madem başladık oradan devam edelim. Özel uçakla başlayan o ziyaret ki Hüsnü Mahalli diyor ki o az önce ekranlara getirdiğimiz o fotoğrafı da bilerek sızdırdılar diyor bu fotoğrafı. E, Suudiler değil mi? Suudilerden bahsettiniz. Şimdi bu evet.
Bence, bence.
Şimdi bu ziyaret önemli çünkü geçici yönetimin Cumhurbaşkanı sıfatıyla bir anda tabii Cumhurbaşkanı ilan etti ya kendisini Culani'ydi, Ahmet El Şara artık. İlk yurt dışı ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştirdi ve Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la bir araya geldi. O görüşmenin de fotoğrafları var. Arkadaşlarım o görüntüleri de ekranlara getirsin. Şimdi e, niye bu ilk ziyaret Suudi Arabistan'a gerçekleşti de Türkiye'ye olmadı? Bu soru soruluyor. Bir, devamında da ikinci soru olarak e, Culani'nin yakın zamanda önümüzdeki günler içerisinde, yani Ahmet El Şara'nın Türkiye'ye gelebileceği, Ankara'ya gelebileceği yönünde bazı iddialar var. Ne dersiniz tüm bunlar için?
Şimdi bu demin paylaştığınız, yani uçaktaki fotoğrafı paylaştığınızda e, hemen beş dakika sonra yanlış hatırlamıyorsam e, X platformu, yani eski adıyla Twitter, e, Suriye Cumhurbaşkanlığı hesabını bloke etti, kapattı. Çünkü sonuçta onlara göre, uluslararası hukuka göre, yani daha doğrusu X platforma göre bu beyefendi e, terörist, aranıyor. Yani bir terörist e, aranıyor. E, Suriye Arap Cumhuriyeti e, resmi hesabında bu fotoğraf paylaşılınca e, X platformu kapattı, hesabı kapattı. Bloke etti yani hesabı. Yani bakın neyi konu, yani biz nelere görüyoruz. Şimdi böyle bir fotoğraftan dolayı işte X'e göre, X'in yorumuna göre bu adam terörist diyor. Terörist olan bir adamın resmi bir hesabı olamaz. Suriye Arap Cumhuriyeti resmi hesabı olamaz. Çünkü resmi hesaplar, resmi hesaplar gri olması gerekiyormuş onlara göre. Bir, bir takım kriterler var resmi hesapların. Şimdi e, böyle bir şey olmadığı için <laughs> hesabı e, bloke etti e, dün değil evvelsi gün. Şimdi o ayrı e, bir detay. Gelelim soruya. Yani niye Türkiye'ye e, gelmedi? Ben daha önce de söyledim. Yani Suudiler ve Birleşik Arap Emirlikleri e, İbrahim Kalın'ın e, ilk şeye giden, yani Şam'a ve Emevi Camii'ye giden e, ilk istihbarat başkanı olarak e, şeyden e, Esad gittikten sonra dört gün sonraydı yanlış hatırlamıyorsam ve bu e, Colani Suriye'de yönetimi ele geçirdikten sonra Suudiler buna çok kızmıştı. Peşinden tabii Sayın Fidan gitti, Dışişleri Bakanı, ona daha da kızdı. Sonra İbrahim Kalın bir daha gitti, ona da çok kızdılar. Ee, şimdi böyle her, yani mesela İbrahim Kalın gitti, ertesi gün, ertesi gün ya da aynı gün yanlış hatırlamıyorsam son gidişini söylüyorum. E, Colani kendini Cumhurbaşkanı ilan etti. Şimdi Arap medyasına göre e, İbrahim Kalın talimat verdi şeye, e, e, neydi adı, e, bu Ahmet Şara'ya, işte şöyle şöyle yap, taktik e, öğretti. Kendini Cumhurbaşkanı seçtir e, türünden e, Böyle yazılar, yorumlar çıkıyor Arap medyasında kaç gündür. Şimdi tabii Suudiler buna çok kızar. Suudiler bu, bu, bu bölge bizden sorulur. Yani bu bölge biz ne dersek olur, Türkiye ne derse olur modunda kimseye izin vermezler. Zaten tarihsel bir düşmanlık vardır Suudilerle, Vahabilerle Osmanlı arasında, Suudilerle Mustafa Kemal arasında, Türkiye Cumhuriyeti, layık Türkiye Cumhuriyeti arasında zaten bir düşmanlık var, kıskançlık var. Suudiler bu coğrafyada layık olan, demokratik olan, özgür olan, kadın hakları olan her şeyden nefret eder. Böyle bir yapı var.